Heh, evet. Yayınlanıyor.
Hadi bakalım. Oha ne oldu?
Lan çıktım yanlışlıkla. Abone olup like atmayı unutmayın. Size bir şeyler deyin.
Başladı mı?
Oğlum bakayım kaç dakikadır, 1,5 dakikadır hala başlıyor yani. Başlamış yani.
Oha. Abone olmayan gay.
Ben bunu gördüm.
Deniz gel gel. Deniz gelsene.
Hayır hayır. Eren telif yiyorum oğlum.
Ha pardon tamam.
İkon serilerini yapmayın.
Evet.
Oha oğlum adamın merdivene bakın lan. İkon serilerde telif yiyorum.
Evet tamam.
Abi size şöyle bir
Ama diğerlerini yapabilirsiniz. Mesela bak. Billy Bounce. Çalkalayı yapabilirsin. Olur olur. Olmaz. Ne açıldı mı lan? Oğlum 2 dakikadır canlı yayındayız. <laughs> İzleyen geldi mi söylerim. Atla. Oğlum su stüdyo nerede lan?
Sus.
Heh, şurada.
Gibi.
İşaretli. Ya da buraya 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 buraya. Ya da atlayın beyler maviye maviye maviye. Bırak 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 bırak. Tam bizden öncekiler geldi. Şuraya gelin. Beyler hadi ya, bu maç güzel oynayalım. İnşallah. Güven vermedi de pek. <laughs> Senin böyle inşallah mutsuz mutsuz. İnşallah. Heh, bak tamam, bu enerjikti bak. Matkasın.
Çok fazla bağıramıyorum şu an, annem uyuyor. Ah öyle ah.
Burada da çok iyi lot yokmuş ya.
Uy. Bir de şuraya bir tane koyalım. Zıkkımı sakın.
Allah kahretsin.
Allah. Eyvallah. Sos oh.
Oha pinge bak. Işınlandım lan ben. PUBG. Oha. Beyler adam.
Nerede?
Gelin benle gelin.
Geliyorum.
Tam nice AFK'ydı. He?
Kanat var. Eren sende var mı?
Bana
Gel al.
Burada var. Burada var. Gözleri kral. Ya bu taşı.
Aga gelin şurayı lootlayalım. Buraya lootlamamışlar.
Kimsin?
Adam mı var? Deniz. Neyden korktun oğlum? Eren işaretinde adam mı var?
Evet. Bak bana geliyor, bana geliyor, bana. Oha oha oha.
Dal. Nak.
Geber lan.
Beyler bulut bana yazar. Tam onu alabilirsiniz. Tacı bırakın. Tacı almayın.
Şunu da var.
Tacı kim aldıysa bıraksın.
Tamam bırakın.
Ses veriyor. He olsun. Finalde de nanayı yeriz değil mi?
<laughs>
Şurada adam hala var mı lan? Deniz ne yaptın? Gel.
Gelin.
Kim bize sıktı lan? Deniz sen mi sıktın? Kim? Beyler gelin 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 hemen gelin.
Hoş.
Balon balon balona gidin. Gelin yanıma, yanıma gelin. Gelin. Deniz ne diyorsun Allah aşkına?
Oo.
Bak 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 şuradaki balona gelin. Tamam kanat basın, kanat basın.
Geldi bilmiyorum.
Lootlamamışlar.
Hadi. Geldim.
Aa Kuzi abi geldi lan yayına.
Şuna bas aga.
Yayına Kuzi abi geldi.
Oy.
Evet. Ya bak. Pirno yayın ya. Tövbe tövbe.
Adam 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 adam. 34 dalın lan. Oo, Kuzey abi cumartesi geliyormuş. Dalın dalın beyler, şu adama dalın. Ne basıyordu lan o, bir şey basıyordu.
Öyle. Bilmem. Allah.
Gelin.
Burada hiçbir şey yok.
Bu ne lan?
Pingim var ya.
Mavi chest. Toti geldi, Fortnite oynuyorsunuz oğlum. Yapma.
Teleport diyor. Ben teleport diyorum.
Gelin gelin bir. Hayır hayır Eren. Geri gel Eren, geri gel.
Geliyorum geliyorum. Aa dur lan mavi şey bu. Gel şu.
Birinci tünel dışından. Lan ne yaptınız?
Ne yapmışsın?
Lan adam var.
Ne oldu lan? Oğlum sen oraya nasıl girdin? Geliyorum.
Eğil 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 eğil. Eren tünel ışından de.
Aga ben direkt uçak geliyorum.
Çabuk.
Aga. O siz oraya kadar nasıl gittiniz lan?
Oğlum tünelden gittik biz.
He.
Geri gidek, geri gidek.
Arkamda
Geri git. Geri git. Eren geldik, tam gitme.
Aga isimleriniz ne?
Kuzey abi şu mavi gazoz üstte mi? Hay mavi gazoz diyorum ya.
Oğlum bir de oraya mı gittiniz? Geliyorum.
Şimdi bir dakika abi ya. Hani nerede? Diğer tünele gideceğim.
Oha.
Eren gel.
Geliyorum. Denize geldi.
Niye şunu basak?
Bu ne lan? He. Beyler gelin.
Bombalı çıkıyor. Oo deniz. Deniz. Ne yapacağız?
Geldim.
Bak.
Alan geldi. Kaç.
Basın.
Nereye?
Alana doğru gidin.
Sanki kaç çıkmış aga? Sanki.
Bak solda galiba. Eren gel. Gelin gelin gelin.
Of ya.
Nak. Beyler gelin.
Kafam karıştı. Kafam karıştı.
Box'ıma gelin.
Aga.
Eren gel, Eren arkadaşını kaldırıyor. Eren arkadaşını kaldırıyor, gel.
Abi oha ya.
Gel gel bize gel. Gel Eren bize gel. Box at. Box at kendine. Box at, box at. Arkanda. Hadi Eren alırsın. Gel bana, gel bana, gel bana, bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, box at. Gel Eren bana.
Oha. Abi.
Kır altını, altını kır.
Öyle sıkıştı bir dakika. Oğlum canım 14 ölebilirim.
Hadi.
Yaşıyor lan bitmez.
Bas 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 bas. Meti bas. Medkit bas. Yetiştin mi?
Ama pompalı mermisi bitti.
Gel atayım.
Bas. Ama pompalı yok burada.
Bas kanatı, bas kanatı.
Dur dur dur. 5 5 4 5 5 4 oluyor. Ay adam var ya. Bas pompalı.
Gel yanıma.
Dur pompalı. Ben ama bir dakika bir dakika, nadir pompalı buldum. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Yine alan geliyor. Ben öleceğim galiba. Canım az.